Çıkmazsa?
Ya çıkmazsa?
O zaman ağzına sıçarım.
Sekiz otuz beş Mülayim Efendi. Beş dakika geç kaldın.
Sekiz otuz treni şimdi geçti müdür bey. Geç kalmadım ki.
Ben geç kaldım diyorsam geç kalmışsın demektir.
Ben geç kalmışsam sekiz otuz treni de geç kalmıştır. Demek ki ikimiz de geç kaldık.
Hı? Zamanında vazifeyi gelmeyi hala öğrenemedin. Artık sabrım taştı Mülayim. Seni işten çıkartma yetkisine sahibim. Ama insaniyetliğim izin vermiyor. Sadece maaşından ceza kestireceğim. Bu iyiliğimi de unutma.
Sağ olun müdür bey. Ben de mülayimsem bu büyük iyiliğinizin altında kalmam.
Aferin. Şimdi çiçekleri sula, kahvemi yap. Patronun odasını temizle, dosyaları tanzim et, kasa defterini tut ve faturaları yaz.
İyi, bugün işim azmış. Hemen başlarsam iki gün sonra bitiririm.
Mülayim, ilk iş olarak çiçekleri sula.
Evet.
İyi sula Mülayim.
Başka bir şey mi yapıyorum?
Şimdi de çay dağıt.
Yaşa be Mülayim.
Oho! Demli mi?
Demsiz.
Vay! Vay!
Sağ ol Mülayim.
Şimdi de paspas yap.
Ya Mülayim be, çaycı mısın, çiçekçi misin, paspasçı mısın, memur musun?
Hep bu müdürün yüzünden. Ben de ne bok olduğumu bilmiyorum ki.
Şimdi de Esin Hanım özel dosyayı alsın ve yanıma gelsin.
Peki müdür bey.
Bir, sıfır, iki... Nuri Baba, Beşiktaş bu hafta ne yapar?
Beşiktaş mı? Kazanır oğlum! Yırtar hem de yırtar!
Berabere kalır. Basbayağı yırtar.
Evet, yırtar. İki, sıfır, bir... Galatasaray Kayseri ne olur?
Kayseri alır. Esin, müdür seni istiyor.
Özel dosyayla mı?
Evet, çok özel. Esin, Esin, fazla sallanma, dosyayı düşüreceksin.
Benim dosyalarım sağlamdır Mülayim, düşmez.
İki günlük memure terfi ediyor, biz kıdemli memurlar olduğumuz yerde sayıyoruz.
Özel sektörde kıdem sökmez Melek abla.
Ya ne söker? Benim Esin'den ne eksiğim var? Ne eksiğim var ha? Hmm. Ha, söyle.
Eksiğin yok, fazlan var. Müdür beyde özel dosya çok. Bir gün sıra sana da gelir Melek Hanım.
Ah, nerede o günler?
Mülayim oğlum.
Söyle Nuri amca.
Şu dosyalarımın işini bir tamamlayıversene. Sana zahmet oluyor ama.
Rica ederim.
Şu benim dosyalara da bakıver Mülayimcim, hadi canım. Ha? Şunları da. Ha?
Şu benim dosyalara da bakıver be Mülayim. Sen ne yaptın Mülayim? Zam istedin mi?
İstemedim.
Çok pısırıksın be Mülayim. Hani masaya yumruğunu vurup da zam isteyecektin?
Lafımı bitirtmediniz ki. Müdürün odasına girdim. Nasıl girmişim kim bilir. Yüzüme şöyle bir baktı. Anladı adam. Yüzümden anladı.
Hayret, ne anladı acaba?
Oğlum Mülayim dedi. Çok düşündüm. Sana haksızlık yaptığımı anladım.
Allah Allah! Bizim müdür söyledi bunları.
Tabii bizim müdür söylüyor. Eşek gibi çalışıyorsun Mülayim Bey dedi. Emeğinin karşılığını almıyorsun. Ben ne yapıyorum? Salla başını al maaşını. Görevim ne? Patrona yağ çekmek. Elini yıkar havlu veririm. Hacetini yapar, sifon çekerim. Tamam. Patronun bokunu temizlemek bana düşer ama olsun. Bu adaletsizliğe bir son veriyorum. Ve senin maaşına on beş bin lira zam yapıyorum.
On beş bin lira ha?
Mesela yani. <laughs>
Ulan Mülayim, gene yedirdin meselayı bize.
Güzel yedirdim ama değil mi? <laughs>
Çok yoruldun galiba Esin Hanım.
Öyle. Dosya üzerinde çalıştık. Müdür bey de çok titiz. Her şeyi tek tek inceliyor.
Belli. Dosyayı iyice açmış. Sonra da acayip şekilde kurcalamış.
Hey çocuklar, patron geliyor.
Sende iş ahlakı yok mu? Herkes çalışıyor, sen tembel tembel oturup kalemlerle oynuyorsun.
Başka oynayacak bir şey yok ki.
Seninle sonra konuşacağım Mülayim.
Olabilir.
Olabilir ha?
Bu herif bana bir bok yapar mı?
Yok ya, sana bir bok yapamaz, dalgana bak.
Patron geliyor. <laughs>
Mülayim hemen buraya gel.
Geliyorum.
Gel.
Buyur patron.
Bu ne?
Parmak.
Ne parmağı?
İşaret parmağı.
Kör müsün be herif? İyi bak, gördün mü pisliği?
Gördüm efendim, sinek pisliği.
Utanmıyorsun değil mi? Sana ekmek yediriyorum. Karşılığında masama sinekleri sıçtırıyorsun.
Ama patron, böyle bağırırsan ağzına da sıçarlar. Sineklerin kıçına lastik don takamam ya.
Takacaksın lan!
Aa!
Ne mümkünse yapacaksın. Sana ne diye avuç dolusu para veriyorum ben?
Sahi niye veriyorsun? Sineğin kıçına bile sahip çıkamıyorum.
Ah benim şu insaniyetliğim! Seni işten kovardım ama neyse. Maaşından temizlik parası keseceğim. Bu iyiliğimi sakın unutma!
Unutur muyum hiç? Bir gün ben de sana böyle bir iyilik yaparım.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Maliyeci beyler, bizim şirketimiz bu seneki vergiyi verdi. Tam tamına iki bin iki yüz yirmi üç lira. Öyle değil mi patron?
Hı hı.
Kes sesini.
Niye?
Öyle.
Peki.
Abbas abinin selamı var. Emaneti hala göndermemişsin.
Biraz rahatsızdım. Allah aşkına kusura bakmasın.
Söylerim. Emanet hazır mı?
Hazır, hemen takdim edeyim. Mülayim, kasadan iki yüz elli bin lira çıkış yap. Parayı getir.
Affedersiniz. Kasadan çıkışı kime yazayım?
Teberru diye yaz.
Makbuz var mı?
Var. İşte bu.
Bu ne biçim makbuz böyle?
Smith Wesson yedi altmış beş çapında. O biçim bir makbuz aslanım.
Ben hiçbir şey anlamadım bu makbuzdan.
Mülayim! Allah belanı versin Mülayim! Babanın parası mı inek? Getirsene çabuk iki yüz elli bini! Altıma yapacağım ulan! Hadi!
Aman patron, sık biraz. Sinek pisliği neyse ama seninki altı ayda temizlenmez.
Getir ulan parayı, durma!
Ben gene de makbuz alırım.
<laughs>
He, hadi bakalım, kimseyi bulamadık. Birbirimizi kazıklayalım. Evet.
Buyur patron.
Kasaya götür.
Anam ver onu ver. Adana'mı da ver. Oh! Bayılırım bu acılı kebaplara.
Hala haşlanmış patatese talim ediyorsun mülayim. Sigorta doktorunun verdiği ilaçlar kâr etmedi mi?
Yarın hastaneden raporu alıyorum. Bir sağlam çıkarsam siz o zaman görün beni. O biçim ziyafet.
Rakı da içeriz ha!
Zıkkım iç hıyarto. Ziyafet kendime. Bir acılı, bir acılı, bir acılı Adana'da. Oh be, bir acılı da, iki tane daha.
O kadar acılı yeme oğlum.
<laughs> Mesela yani. <laughs> Ulan gene yedirdim sana. <laughs> Nuri amca nasıl yedirdim? <laughs>
Başhekim bey henüz gelmediler efendim. Peki. Olur.